Bu ne şimdi?
Para. Senden aldığım.
Aldığın parayı geri getirdin yani, öyle mi?
Ben... Babam verdi bunu.
Baban. Parayı sevgiline verdiğini biliyorum.
Ne? Ne diyorsun sen? Babam için aldım ben parayı. Onun borcu için. Babam parayı bulunca beni zor durumda bırakmamak için geri verdi.
Çok iyi oynuyorsun. Çok.
Babam için aldım o parayı. İstersen gidip sorabilirsin. Kolyemi istiyorum.
Tamam. Bundan sonra bunu takacaksın.
Bunu değil. Kendi kolyemi istiyorum.
Neden? Neden bu kadar önemli? Yoksa
O benim ailemle tek bağım. Senin için böyle şeyler önemli olmayabilir. Ama benim için çok değerli. Kolyemi ver.
kolye için mi getirdim parayı?
Maddi değil. Manevi değeri var o kolyenin benim için. Bana emanet, aile yadigarı. Ama anlamanı da beklemiyorum zaten.
Aile yadigarı. Öyle mi?
Evet öyle.
Bunun için mi ondan geri aldım parayı?
Kimden?
Sakın bana oyun oynama. Kimden olduğunu çok iyi biliyorsun.
Paranı aldın. Daha ne istiyorsun? Kolyemi istiyorum.